3 yaşındaki çocuğu ile Covid tedavisi gören anne hastane kahvaltısına tepki gösterdi. Bafra Devlet Hastanesi'nde 3 yaşındaki çocuğu ile Covid tedavisi gören bir anne hastanenin kahvaltısının çocuklara uygun olmadığını belirterek tepki gösterdi. Bu haberin devamı için bafrahaber.com u tıklayınız. Bafra Haber. Gücü hizmetinizde.
Evet, şu an hastanede 3. günümüz. Covid hastasıyız. Verilen kahvaltı gene bu. Ne bir süt var, ne bir meyve suyu var, ne bir böyle bir yumurta gördük. Hiçbir şey yok. Zeytin, peynir. Peynir de acayip derecede tuzlu. Böyle acayip derecede ekşi, yenecek gibi değil. Bir şu reçel, kuru ekmek yiyeceğiz demek ki. Kuru ekmek ve çocuğa verilen bir kahvaltı bu. Çocuğa, 3 yaşındaki bir çocuğa. Bu çocuk neresini yesin doysun? Söyleyin bana şimdi.